Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz A yüz bir. Geçtiğimiz aylarda bir kez daha A yüz bir konu almıştım. Orada tekne için konu almıştım. Şimdi de karavan için. Ama karavanın özelliklerini size anlatmayacağım. İşte şöyle iyidir, şu kadar ağırlık taşır, şöyle mutfağı var, şöyle yatağı var falan veyahut da şu kadar metrekaredir. Bunu anlatmayacağım arkadaşlar. A yüz bir çekme bir karavan getiriyor. Çekme karavanı seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, işte doksan bin liraya satıyor. dokuz taksitli kredi kartına dokuz taksit yapıyor işte. dokuz taksitli karavan sahibi oluyorsunuz. Araçların arkasına takılan çekme karavanlardan arkadaşlar. Konumuz A yüz birin reklam mantığı arkadaşlar. Ürün kalitesi açısından A segment değil de B veyahut da C segmentler arasına girebilecek bir market normal şartlarda. Tabi fiyat performansa baktığın zaman A plus, o farklı bir konu. Hani fiyat da ucuz. Mali gücü olan insanlar da, mali gücü olmayan insanlar da A yüz birden alışveriş yapıyor. Orası çok farklı bir konu. Konumuzun asıl tarafı şu arkadaşlar. A yüz bir geçtiğimiz yıllarda aplikasyonunu çıkardı. Yani internet üzerinden satış yapmaya başladı. İnternet üzerinden satış yapmaya başladıktan sonra farklı kulvarlara da yöneldi. Bir tekneyi satlığa koydu arkadaşlar internet sitesi üzerinden. Yani o tekne gelip A yüz birin önüne indirilip işte satıyoruz diye satılmadı. A yüz birin içinde market alışverişi yaptıktan sonra kasiyerle görüşerek onun siparişini verebiliyorsun. O farklı bir konu. A yüz bir aplikasyon satışları için farklı reklam stratejileri izledi. Bunlardan bir tanesi tekneydi. Tekne reklamı oldukça fazla ilgi gördü ve büyük siteler tarafından paylaşıldı. Gerek parayla, yani A yüz bir P R çalışmasında parasını indirdi, bunun haberini yapacaksın dedi, onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle de öyle olmuştur. Ama ondan sonra tekne ne oldu? Virale döndü arkadaşlar. YouTube sayfaları veyahut da büyük Instagram sayfaları, TikTok sayfaları direkt gittiler, ya tekneyi çektiler ya bu konuyu ele aldılar ki ben de aldım. Bu A yüz bir firmasının reklam stratejisinin ne kadar etkili olduğunu gösterdi. Bir ürün getirdi. A yüz bir ne alaka ya diyorsun. Yıllardır alışveriş yaptığım bir mağazadan tekne satılıyor. E düşündüğünüz zaman segment olarak orta segment, işte ağırlıkla ekonomik durumu olmayan insanlara hitap ediyor. Bu da bu olayı ilginç kılıyor. İşte ekonomi iyi değil adamda, tekneyi nasıl alsın? İnsanlar bu mantıkla bakarak direkt haberleri beğenmeye, işte videoları beğenmeye, yorum yapmaya, eleştiri yapmaya falan başladı. Bu eleştiriler de bir anda viral olarak büyüdü ve A yüz birin muhteşem bir aplikasyon reklamı oldu. A yüz bir bu aplikasyon reklamını yazın sonunda, yani kışa doğru bir daha tekrarladı. Yani yirmi yedi Ekim'de karavan satacağını duyurdu. yirmi yedi Ekim'de sitesinden yapılan afiş duyurusunda karavan yer aldı arkadaşlar.
Tekne ile benzer bir mantığı izliyor şu anda. Reklam stratejisi gerçek anlamda hoşuma gidiyor. C veya da B segmentte bir marketin aplikasyonunu şu anda A plus plus yaptı. Yani mevcut aplikasyon üzerinden satılan ürünlere baktığınız zaman, yani bir isim vereceğim, Migros'un sitesine baktığın zaman, bir BİM'in sitesine, Şok'un sitesine, bir Getir'e baktığın zaman, bir Yemek Sepeti'nin market bölümüne baktığın zaman böyle sükse yapacak ilginç ürünler yok arkadaşlar. BİM bu yönde reklamını çok mükemmel yaptı ve reklamının ekmeğini de yemeye başladı şöyle. Arkadaşlar YouTube'da, TikTok'ta, Facebook'ta işte sayfaları olan insanlar, büyük sayfaları olan, böyle büyük firmalarla iş yapan insanlar, ne bileyim bir Apple, ne bileyim bir araç firması sahibi, örnek veriyorum bir Peugeot araç çıkartıyor, bu adama gidiyor para ödeyerek reklamını yaptırmaya çalışıyor. Apple ürünü çıkartıyor. Apple Türkiye bu adama reklam vererek ürünün kanalda incelenmesini istiyor. Böyle sayfalar arkadaşlar, teknoloji ağırlıklı içerikli sayfalar, hiç alanı olmayan A yüz birin teknesini, A yüz birin karavanını tanıtmaya kalktı. Ücretli demiyorum, çoğu viral olarak tanıttı. Ücret alanlarda vardır, ayrı bir konu. A yüz bir son zamanlarda yaptığı kaliteli ve premium satışlarla firmasının segmentini B segmentinden B plus, yani B buçuk veyahut da A'ya yükseltti diyebiliriz arkadaşlar. A yüz birin aplikasyon reklamı oldukça fazla oldu. Telefon uygulama reklamı. Ama normal bir A yüz bir de artık rakipleri olan Şok ve BİM'den daha çok tercih edilmeye başlandı. İnsanlar bir yerde, yanlış anlaşılmasın bu cümlem, dalga geçmek adına paylaşmaya başladılar. İşte nasıl A yüz birde tekne satılıyormuş, A yüz birde işte karavan satılıyormuş. Ne alaka? A yüz bir ne alaka? Ne bileyim, hatta şöyle olumsuz videolar paylaşanlar da oldu, birkaç yerde gördüm. İşte A yüz birin teknesi ne bekliyorum? Batık bir tekneyi koymuş. İşte A yüz birin karavanı ne olacaktı? Farklı kötü bir fotoğraf koymuş, öyle söyleyeyim. Yani kötü düşünülen reklamlar da iyi olumlu sonuç vererek A yüz bire geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlerde A yüz bir bu yaptığı kaliteli reklamlarla insanların gözünde ürünlerinin kalite seviyesini arttırdı. Fiyatları aynı olmasına rağmen, tabi o gelen zamlar ayrı, tüm marketlere geliyor. Fiyatlar stabil bir şekilde gitse de insanların gözünde A yüz bir biraz daha böyle premium segmente doğru ilerledi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. A yüz birin reklam mantığının ne kadar kaliteli işlediğinden bahsetmek istedim. Ki şu günlerde sürekli önümüze Tabi tekne kadar değil ama teknenin yarısı kadar önümüze düşüyor arkadaşlar. İşte TikTok'ta gezinirken A yüz birin karavan sattığını duyuyoruz. Bu da viral bir şekilde oluyor. İnsanlar kendi çıkarları doğrultusunda takipçi kasarım düşüncesiyle böyle bir yola başvuruyor. Ki bu videoyu ben de izlenir diye çekiyorum. İnkar etmiyorum arkadaşlar. Bu video izlenir mantığıyla çekiyorum. Sebebi de şu: son günlerde gündem oldu gene A yüz bir. O nedenle A yüz biri konu aldım. Yani düşündüğünüz zaman bu da bir yerde viral oluyor. Size viral bir şekilde bu video ulaşıyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomuz bu kadardı.